Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel açı ölçer iletki kabı yapacağız. Şöyle karpuzlu, çok tatlı. Öncelikle bir iletki alıyorsunuz ve yeşil kartona iletkinin boyutunu çiziyorsunuz arkadaşlar. Çizdikten sonra bunu keseceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane kestik ve bundan ikinci, bunu yeşil kağıda koyup ikinciyi çizip kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane kestik. Şimdi bunlardan biraz daha küçük karpuzun şu beyaz kısmı olması için beyaz kağıdımızdan biraz daha küçük iki tane kesip çizip kesiyoruz. Evet arkadaşlar, iki adet de onlardan biraz küçük yeşil kağıttan biraz küçük beyaz kağıt kestiğimize göre o beyaz kağıttan da birazcık küçük kırmızı kağıt, iki tane kırmızı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, beyazdan biraz daha küçük gelecek tane iki tane daha kestiğimize göre şu şekilde göstereyim. Sıralı olarak yeşil, beyaz ve kırmızı olarak sıralayarak yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde yaptığımız, sıraladığımız kabuk şeylerinin içine keçeli kalemle karpuz çekirdeklerini çiziyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde karpuz çekirdeklerini yaptığımıza göre şimdi bunların daha güzel ve ışıltılı görünmesi için üstüne bant şeritler çekiyoruz. Şu şekilde. İkisinin de tamamını kapladıktan sonra köşelerinden <clears throat> yine bantla şu şekilde iki tarafı dışta kalacak şekilde bantlıyoruz ve açı ölçerimizi içine koyuyoruz. Şu şekilde ve etkinliğimizi tamamlıyoruz. Bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen.